Bunu satıyor mu Mehmet?
Hangini?
Bunu.
Bu düve satılır.
Lan bu düğeyi satıyorsun da bu düğeye yazık la. Bu düğeyi damızlık yap la.
Ya şunların ikisini yapacağız.
Vallahi.
Kırmızı değil diye değil mi bunların hepsi?
Yok.
Abi ne dana çıkarır biliyor musun?
Ondan değil. Şimdi ben iki tane bırakacağım.
Bu var ya hep.
İçinden.
He.
Yani ikisinden bir, yani üçünden birini satmam lazım.
Lan Mehmet, aklım yok.
Şu emiyor.
Hı.
O da
Bunları sen, bunları sen niye açmıyorsun ineklerle beraber burada tutuyorsun? Hayır sebebi ne?
emiyor ya abi.
Abi o da mı emiyor?
Sütü bitirmesinler diye.
He. O Oğursaya gelmez inekler.
Sütten memse ne olur? Yaramaz mı?
Ha, benim inek o yüzden ölse gelmiyor o zaman.
<laughs> Zayıflatır inekleri.
Abi. Zayıflatıyor diyorum ya.
Yani Oğursaya gelmez.
Doğru doğru.
E, iyi kötü de akşam sağıyorum. Hadi sabahından ayırım gece geldim de.
Abi bizim de öyle. Aa şimdi abi böyle böyle düğeler var, dana var. Abi bunun bir dan bunun değil.
He.
Benim bir danam var abi böyle şey. Abi üç tane ne emiyor?
Yani bir de o var.
Günlük yirmi kilo süt emiyor.
He. Abi emerken geliyor, o da onu emer. Bunu da emzirmez mesela.
He?
Yani. Bunu emzir.
Kaç lira bu Mehmet abi?
Ya ben e, şu erkek dananın anası bu, bir de boş inek var. Hepsini bir satayım diyorum.
Tam bu kaç lira?
Yüz lira.
Niye doksan beş olmaz mı?
Olur.
Tamam demek ki.
<laughs> Senin mi?
Hemen anlaştık. Vallahi mal mul alasım yok. Ben şu Ali'yi göresim var. Vallahi şunu düzelt la.
<laughs> Ya süpüremedim sabah çocuğu hastaneye götürdüm ya.
Ne geçmiş olsun, neyi var ki?
Evet sonra. Yedi aylık bebek vardı bizim.
Anam ne zaman oldu la?
<laughs> Yedi oğlan.
Kız mı oğlan mı? Üçüncü oğlan.
Üçüncü çocuk da iki oğlan bir kız olmuş oldu.
E senin bir kız vardı ya.
Bir oğlan bir kızı da bir de bu oldu.
Ha iyi gözün aydın.
Ondan.
Vallahi haberim yok ya.
Sağ olayım ha.
Yedi aydır.
Ondan.
Mehmet ne zaten bunu kaça veriyorsun ya?
Ya öksürüyor. Öksürdükten sonra ağlıyor bebek. Ondan sonra bir
Ya olur abi olur.
Nesi varmış?
Geçen de götürdük de yani bu bu enfeksiyon falan dediler, uzun sürer dedi.
Maşallah görüyorum abi dam olsa yüz otuz kağıt.
He he.
İkisi de aynı.
Ya işte dişinin kaderi yok ama. Sanki bu da geçen sene İlhami'den aldığımız düğüye nasıl benziyor bak.
Sorma ya. Bir diş, yani dişi, dişiyi de bilerek mi bilerek mi şey yapıyor acaba?
Aynı aynı görüyor musun?
Bize sperm atıyor acaba diye.
Bilmiyorum abi bak.
Niye danalar dişi oluyor abi?
Yazık ama abi vallahi.
Ay ya, herkesin dişi oluyor, herkesin.
Yani o da bir oyun yani, anladın mı?
Abi ben oyun şu var ki.
Yüzde elli yüzde elli olması gerekmez mi mesela hani?
Tabii.
Ne oldu?
Bazı da bak bak.
Yani
Kuluköy'de bizim bir mal aldığımız adam var. on iki tane ne var? on ikisi de erkek.
senin senin dana
Yok ya.
He?
Aslan da aynı.
He, hepsi erkek. Hiçbir şey yok.
senin dana getirdin ya bize.
Ana.
Bunun danaları hep erkek oldu.
Öyle mi?
He. Hep erkek oldu bu.
İyi mi danaları?
Bunlar aşıdan. Aa, o büyük dananın ahı neydi? Öldü benim işte üç dört aylıkken.
Bak gördün mü o çıkmış bir de hep erkek olmuş. İşte o tohumu kaçırmayacaktınız. Aman tabii tohum.
Ne bilek biz dananın hep erkek de olur doktor.
O da mı onun danası?
Yok o, o da aşıdan.
Bak ben de güzel sallıyordu.
Kaliteli miydi danaları?
Yani kendime hiç benzemiyordu.
Allah Allah. İyi oldu.
Ali Hoca'da üç dört tane danası var. Bunun hep erkek oldu.
Gel.
Bende bir tane danası vardı, erkek oldu.
Yavşak. Terbiyesiz Ali.
Ha bunu ayır ya tohumlu ha.
Dişi ya bunlar.
Gel Mehmet bir uğrayak gel.
Tam ayır şey.
Şey erkek danayı mı? Yok ya.
Damızlı ayır ya. Dişi.
Hadi dişiyi vereyim, dişiyi bırak.
yüz liraya veremem sen onu. Tohum şey kendin ayır damızlığa ya.
Kaç alacaksın dişiyi?
Ya Mehmet.
altmış liraya al.
Sen şuna bir sür oğlum şu Mehmet. Şunu bir görek bırak. Daha dört tane erkek dana doğum getirdim. Terbiyesini. Ya o ara bir aramıştık.
Hep böyle ya abi ciddiyetsiz.
Vallahi bir aramıştık.
Vallahi hiç ciddiye almıyorsun adamı. Ben öyle şey sevmem.
Ali abi hangi şey ciddiye almadı?
Olmaz.
Hangi alışverişimizi ciddiye almadı?
Yo hep böyle. Gel diyoruz. Tamam geliyorum diyorum. Bir hafta geçiyor. Ya aman ben şimdi mal almıyorum. Ben şimdi şunu yapmıyorum. Hep böyle yapıyorum.
Abi param yok.
Almıyorsan almıyorum değil mi?
He yani almıyorsan niye geliyorum diyorsun.
Tamam neyse siktir et. Olmuşlar kapat.
He, ne oldu?
Kapat.
Şimdi minibüsü verdin şeye şoföre.
Hı.
He, boşa çıktın değil mi?
He bak nasıl biliyor görüyor musun?
Ha, eyvallah.
Koymadılar ki.
İyi yaptılar.
Vallahi koymadılar. Bunlar yağlıyor mu lan?
Yok, yağlıyoruz yağlıyoruz.
Hadi lan. Kaç günde bir yağlıyorsun?
Ama senede bir kere iki
Sen yağlıyor musun makineyi?
Ben ne anlarım?
kere.
Ne anlarım mı?
Sen yağlıyorsun ya.
İşte bak ben ölürsem yağlayayım.
O zaman bakarız bir çaresine.
Tavuklar nereye işiyor? Oğlum işte yapma şunu ya. Şu tavukların zararı. Şuna bak. Ona mal yiyecek tamam mı?
İçeride full tavuk dolu ya.
Bu mal yer mi ya? Bu ta kıştan kalan şey onlar.
Tamam yem karmıyorsun bundan.
Şu an vermiyorum.
E yine atacaksın yemi.
Bunlar temizleriz ya öyle atılır mı?
Yazık değil mi abi senin malına? Alican niye tatlı getirmedik la biz barışmak için?
He.
Yarış.
Bırak bırak abi sen.
Vallahi unuttum.
Tatlın da lazım değil, yüzün de lazım değil. <laughs>
Görüntülü aradım. Görüntülü mü niye kapattın geçen?
Ben de kim bu diyorum.
Gör, görüntülü şey yapamıyor mu?
Allah'ım.
Engelleyemiyor mu ki onu?
Onu da engelliyorum da
Görüntülü.
Yok, WhatsApp'ı özellikle engellemen lazım.
engellemedim.
Eee. Görüntülü de, telefonu üstüme kapatan adam yaşayamazdı ama sen de ne olacağını bilmiyorum.
Abi tabii.
Benim üzerime bu zamana kim telefon kapattı la?
Ben görmedim.
Çok.
He?
<laughs> Çok.
Yazıklar olsun sana.
Ali hocam o niye nasıl emziriyor onu?
Onun danasını sattım ya. İkisini emziriyordum öyle.
O danayı versen alak ya.
Ağaçta ağacın anasıyla veririm.
Kaça verin anasından? Bunun kadar var mı anası? Bundan yiğit mi?
iki yüz elli. Anası ondan yiğit. Uzun.
Tamam. Anasını ver iki yüze.
iki yüz elli.
Balava bak iki yüz elli lira.
He.
Tamam da bu kaç lira mesela?
yüz yirmi beş dana, yüz yirmi beş anası. Hadi.
Tamam da bunu ver yüz liraya.
Bunu ben kendime kurbanlık ayırıyorum.
Yine demiyorum lan, danayı ver.
Yok dana yüz lira olur mu be? Dursun bir ay sonra yüz elli lira o dana.
Kaç olur? Tamam yüz on liraya ver lan.
Veremem danayı. Danayı sade vermiyorum. İnekle alırsan veriyorum.
Tamam inekten iki yüze ver.
iki yüz elliye veriyorum.
iki yüze veriyor musun?
Yok iki yüz elliye veriyorum.
İnek bundan çok mu yiğit?
Yiğit tabii.
Bu da mı erkek la?
Dobak he-
İneğe gezdirmeyeceksin, tamam mı?
İnek dobak herhalde Ali hocam.
Aynen.
Şaka lan. Bu da mı erkek la?
O da erkek.
Hayır bu senin dananın aynısı değil mi la?
Neresi aynı ya?
Yok yok oğlum o da böyledir o birden.
Yok canım ya.
Sen dana üstün bu mu?
O aşı aşı.
Bu dana.
O aşı.
Bu kaç aylık Alican?
Bu mu?
Üç aylık diyor ya.
Üç buçuk mu? Bilmiyorum tam.
Seninki kaç aylık?
Bakarım tarihine.
Ali bunun bir tane var.
Benimki de dört aylık.
Hı.
İki tane ineği emiyor. yirmi kilo süt emiyor.
Günlük yirmi kilo sütü.
İyi mi?
Abi o zaman onun etten yırtılması lazım.
Etten değil ya.
O hayvanın annesi oldu.
Abi çift kaslı. Bir bura var bir o bir taraf var.
Tamam doğrudur da o yani o dananın kendi asıl şeyini göstermez, tamam mı?
Kaç para?
Bunlar tam kardeş olurlar ha. Getir bunu bana versene.
Ver la ver emsin.
Vereyim işte, vereyim.
Bana ver bana.
Ana ver.
Anasıyla vereyim, sana vereceğim.
Ya anasını ne yapayım, benim durumum zaten yok.
Bırak onu. Anasız veremem, veremem. Hep alıştınız gazetine. O lokum gibi erkek dana, başka bir şey yok. Olmaz öyle.
Sen sen dana bundan üstün oğlum.
Benim dananın yanına güzel bak.
O kalın.
Bu uzun uzun.
Uzun, bu kalın senin.
Benimki kalın, bu uzun.
Seninki
Ama bu daha potansiyelli.
abi canım baba nereye çıktı?
Benim dana gelir beş yüz kilo en fazlası. Bu gelir altı yüz kilo. Çünkü uzun bu, potansiyelli.
Ali can şu engeli kaldır hele.
Yok yok. Git aşağıdan bir kilo tatlı al gel, o zaman bakarım.
Tamam vallahi nereden alayım?
Tatlıcı var bizim aşağıda.
Aşağıda nerede?
He?
Görüntüler mi?
Mevlüt'ün yanında.
Burada.
He.
Tamam git la yarım kilo al gel koş.
Alayım geleyim ya.
Yarım kilo ne ya?
La yiyemem zaten şişmansın.
Sana ne benim yiyeceğimden yemeyeceğim? Ben yerim.
Tamam. Ka kaç lira tatlı?
Sor, ha, o kadar ince hesap yapıyorsan hiç gitme abi sen, ne istemez tatlı matlı.
Evet nasıl gülüyor. <laughs>
<laughs>
Git.
Tatlısız gelmiş buraya. Barışmaya gelmiş bize.
Sorma ya. Onu yanlış yaptık işte.
Yani. Alıyor mu yanından?
Abi tatlı var mı diye soracaktım. He tamam tamam abi gelirse göndereceğiz de. Ne zaman gidiyorsun?
Ya orada gidek orada yiyek gerek ya.
He.
Tamam oraya gidek.
Nerede yatıyorsun abi? Tamam burada yatak da olmadı tekrar ararız ya seni.
Tamam orada yiyek hadi.
Tamam.
Şimdi biz bir daha yeniden git gel yapmayak biz. Yolun kızlı adam bizi bekliyor.
He tamam tamam abi.
Oğlan, kız oğlunda.
Kim bekliyor? Neye?
Abi bir tek sen değilsin ki benim. Bir sürü aşığım var.
Ya bırak Allah'ın seni.
Benim.
Seni kim ne yapsın ya?
Eve çıkmış eve adam da birden sonra gelirseniz olur diye.
Ya.
Ne diyor?
Eve çıkmış yukarı eve de birden sonra gelirseniz olur diye.
Oo, bire kadar onu bekleyecek.
Birden sonra onu mu bekleyeceğiz?
Saat kaç?
Burada böyle.
Saat daha on bir buçuk.
Kendim yapıyor bu tatlıyı.
Kendi yapıyor.
Kendi yapıyor da şimdi sabah çalıştı ya, yatmaya geçiyor herhalde.
E kalksın o zaman, gidek yalak gerek o zaman.
Bir de kalk.
E şimdi gitse yetişemez mi?
Şimdi hemen olursa olur.
He?
Şimdi yatmadan olursa olur.
E de kaç, uzak mı ki yukarı evi?
Yok ya, aşağıda daha şeyde işte bizim.
Git al gel la o zaman.
Alayım.
E biz oraya gidek.
Hadi gidelim.
Yok ben gidemem.
Ağzını yerim senin.
Orada mıydı la bu dana?
Ağzını.
Hey.
Bu yoktu. Bu nereden çıktı ya?
<laughs>
O samanlıktaki ya ya.
Yok ya.
Hadi gidelim orada yiyek de gerek hadi.
Hadi kalk lan. Kalk.
Yok öyle yok.
Ali hocam.
Kalk lan.
Adam hem benimle barışacak, buraya getirecek.
Kalk lan.
E ben mi senin ayağına geleceğim? Tat.
Yok kalk. Kalk.
Yok öyle olmaz.
Kalk lan ben götür.
E sen diyebiliyor musun? Kızı getir. Aa şurada isteyeyim deyin. Ayağına çağırabiliyor musun?
Ya gel gel. Oluyor vallahi oluyor.
Öyle şey olmaz.
Kalk lan. Kalk lan. Kalk lan.
Hadi.
Kalk gelgen de dedeye getir kalk.
Mehmet ne diyor?
Kalk kalk.
Hadi gidelim hadi.
Lan.
Mehmet'in
Ali hocam bu adama saldırıyor mu?
<laughs>
<laughs>
Maşallah.
Gel lan buraya. O nasıl bir tohumlama koymuş la ona?
Götünü yerim.
Defne bunun adı.
Çok tatlı maşallah.
Hadi. Dayı gel.
Sütleri kaçırma.
Sen de gidelim mi gelirsin bunlarla? Vallahi. Niye niye? Tamam. Canını yerim ya.
Neyle geldi bunlar?
Arabayla.
Yok. Sen. Dedim ben bu.
Abla çilek var mı? Fazla var mı?
Yaylaya, yaylaya yukarı gönderedin ya.
Ali hocam şundan bir tanesi meleden mi etmen mi?
Ye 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 istediğin kadar ye.
Abla iki kilo ayarlasana.
Anam ne güzel la çilekler.
Ne yapalım bir?
Abla bir küçük kasa ayarlasana.
Tamam.
Vallahi ne güzel, şuna bak. Aha. Bir sürü var ya. Bunlar tadından yenmez şimdi.
Her adamlar serseri misin? Burası bir nimet, nimet.
Zaman da bana kızıyor bundan barışmıyorum. Bak hele.
Lan bura bir nimet.
Hadi gidelim hadi.
Lan bura kaçar mı?
Ye ye.
Hiç gelemem, işim var.
Şimdi Tayyip, Alican'ın danalarına ineğini alacağız.
He.
Bizden bir haftaya paranı ödeyeceğiz diyeceğiz.
He.
Ondan sonra parayı da bizi arayacak. Biz de ne yapacağız Alican'ı?
Engelleyeceksin.
Heh. Ondan sonra ee, edene ederler yavrum Alican. Burada mı senin Ali? Ya oğlum. Buralarda cennette yaşama varken cehenneme gidiyor ya millet.
Oh. <laughs>
İstiyorlar içine.
Üstüne bir traktör katı verir.
Ya bu köy bize yaramıyor. Babam hep düşüyor bu köyde.
Ben çıkarsam kırılır terlerdim.
Alican Başkan, Fener şampiyon.
Serseri alacağım. O kadar kiloyu niye alıyorsun ki? Benim gibi.
Lan ne gelecek ya oğlum, beslesen ne gelecek? Ha bu inek besle.
Gelecek.
Söyle bakayım ben bir bakayım yalan mı konuşuyorum?
Ya bunlar neymiş la? Bir de diyorlar ki bizi dalgaya alıyorsun. E sen beni dalgaya alırsan ben de seni dalgaya alırım.
Dalga mı alayım?
Dalgaya alıyorsun tabii.
Bu mu dananın anası?
Yok yok. yüz elli lira diyor. Ondan sonra şimdi diyorlar ki bizi diyor dalgaya alıyorsun diyor. Çek.
İyi hocam iyi.
Ya vallahi bizden dal dalga yok lan, o değil. Danası değil. Bu ayrı, bu Mehmet'in.
Korktum zaten bu deyince ya.
<laughs> Sen.
Vallahi korktum, deli oldum ya.
Niye?
Niye ya? E bizimkini gör. <laughs>
Bizimkini görünce deyince sizin seninkiniz git. Ha.
Allah'ım. Sen bilin ya Rabbi ya Resulallah.
Mehmet. La buralar suydu he mi?
Evet.
Yağmazsa bu, ne olur la bu senin?
Onlar gaz mı la?
Aynı da kışın dolu işte abi burası.
Dolmaz la belki de.
Ya Ali hocam biz kendimiz seçsek anasını.
Vallahi gaz elleyim şimdi. Olmuyor ciğerim öyle.
Aha diyeyim ki aha bu deme anası diyeyim sana.
He.
Bakak mı la gazlara?
Vallahi gaz yakalıyor la şurada.
Hadi bir bakayım.
Var mı la?
Angut kuşlar, aha kırmızı kuşlar buraya da gelmişler. Ne acaba?
Ananı arvadını satayım. Ne yerler la? Cennet la bura, cennet.
Sorma ya, bu nasıl bir
Biraz para ver de şuradan arazi alayım.
Va vallahi cennet.
memleket ya.
Göl bura göl.
Öyle mi?
Tabii canım burada oraya kadar su doluyor. Kıyatladın ya.
He.
Oraya kadar su doluyor.
Ana.
Şimdi yazın çekildi de hani ot mu var? Öyle olur mesela. Bak erken çekilen yerindeki otu da. Buraya hemen bir ayda çekiliyor ya. Sonra abi yeni çekiliyor. Hadi işimiz gücümüz var ya. Sen bir şakayı bırak.
Arkadaşlar cennete hoş geldiniz. Bu sefer Ladik'e geldik. Kastamonu mu Ladik mi bilmiyorum vallahi.
Vallahi bizim işimiz gücümüz var.
Hangisi iyi? Şuna bak. Burası burası baraj arkadaşlar. Ladik Gölü.
Gel Tayyip gel.
Gölü su bitmiş. Su mu yok.
Ali hocam.
Şuna bak, ta buralara kadar bak suydu.
İ ikinci danası.
Heh.
İkinci danası.
Aha.
Bu mu la?
Yok değil mi?
Yok boş.
Niye yok?
Yok abi memesi.
Alican. Esasdan mı la bunu bize iki yüze vereceksin?
iki yüze mi iki yüz elliye mi?
Lan Allah'tan kork la. Sende hiç mi acıma yok la? Bunu memeler de kör ya.
Memesinin biri kör. Of.
Tamam o da körse o zaman kardeş gözünü yiyeyim, bizi bu kadar şey yapma ya. Ya bu kadar bu neymiş? La bu İtalyan danası değil mi?
Yok.
Onun o şeyden.
Kendisi.
Ha kendi.
Ama Amasya'dan aldığımız değil bu, Çorum'dan aldık.
He zere lan diyeyim. Bir de ithal ithal çıkarttılar ha işte.
yirmi beş kilo süt veriyordu ama.
Ha.
Yok.
Vallahi.
E ne oldu yirmi beş kilo süt?
Ya memesinden iltihap aldı, şey aldı yani.
Allah Allah. Kardeşim işte ithal mithal değil ha, bizim ırkımız bu işte bak.
Telefonu da
Bizim ırkımız bu.
Hadi buna, bunu da vereyim sana.
Abi neyi veriyorsun?
Diyorum hadi.
Bunu da vereyim diyorsun.
Yok ya inek almayacağım.
Danası ne onun?
He?
Danasız ver.
Danasız, danasız veriyorum.
Tamam kısır mı?
Kısır.
Tamam bunu da ver. Tamam ver. Vadeli verin mi la?
Yok la verme.
La ver la, para yok la.
Vereyim sana.
Tamam ver la.
Hadi.
Vallahi kardeş bir cennete düştük, dur bak bir de vadeli alabilirsek. Bunu da bilmiyorum yani, göbeğe bak, bu da kolay kolay doymaz mı?
Tövbe ya.
<laughs>
Çekme beni, çekme.
Lan Alican. <laughs>
Sen bunu niye getiriyorsun?
Demek
Arkadaşlar Alican bana küsmüş. üç aydır telefonlarımı engelliyor. Sebep de ne?
Aa şimdi bir daha küssem.
Sebep de ne biliyor musun? <laughs> Sebep de telefonlarına bakmamışım da sanki sevgilim misin la yirmi dört saat seninle mi uğraşacağım?
Kapat.
Benim işim ticarete gel.
Lan alışverişteyken kapattın ya telefonu, yalan yanlış anlatıyorum millete.
He.
Öyle mi?
He.
<laughs>
Sen ne arayacağım ben? Hasısına hayran mıyım?
Alican vallahi ayıp ediyorsun ya. Arkadaşlar şimdi pazarlığımız var.
Buldum kapatıyorum da.
Bitir tamam, bitti Alican. Tamam benlik bitti.
He.
Alican tamam.
ha, reklamını da yaptın şimdi çeker gider.
Alican şimdi bizim mallar hangisi? Bir bu var.
Abi sen önce ne yapacağına karar ver.
Abi hangi danayı?
Danayı alıyor musun sen danayı? O danayı.
Alıyorum.
Ha anası bu.
Tamam anasını.
Anasıyla danası.
Tamam tamam.
iki yüz yirmi lira sana.
La anasına bak ya.
Anasına bak kızını al.
Kız la yürü git bunu yüz, yüz, yüz yirmi liraya bunu.
Danasına bak anasını al demişler.
iki yüz yirmi almıyor mu?
Danayı yüz ona alıyorsun, bunu da yüz ona alıyorsun. Hadi. He?
Yok Alican. He ne oldu?
Ne iki yüz elden hemen potadan iki.
Yo yo ne oldu? iki yüz yirmiye mi veriyorsun deyince?
Ne dana zaten yüz yirmi beş yüz otuz lira yapayım.
Ya, kime alacak la onu yüz yirmi beş yüz otuza?
Ben bunu ayırdım, herkes alıyor.
Heh.
iki yüz otuz diye o zaman.
Sanki biz de iki yüz yirmiye aldık.
Alma canım. Allah kim olsa satar zaten onu.
Bu ne olmuş? Bu niye şişmiş burası?
Ya o gibi bir şey işte bitti demek ya.
Ya abi enfeksiyon emiyor
Emiyor mu la bunu hiç dana?
Emiyor tabii.
tabii.
Neyin emiyor?
Emmi bu kaç litre? Sadece kendi danaya mı içiriyor?
Şimdi danaya içiriyorum.
Hiç sağmıyor.
Ya bu hayvanı salmayacaksın, tamam mı?
He.
Dışarı salmayacaksın.
İçeride bak.
İçeride bak. Normal bir bakımla sana yirmi yirmi beş kilo süt veriyor. İlk doğurduğundan itibaren.
He.
Sonra azalarak gider tabii yani.
Tamam mı?
Şimdi var mı on kilo?
Şimdi on kilo bilmiyorum, yok herhalde.
La yok oğlum
Hepsini dana
Memenin,
yok.
içiyor mi?
Verir sabah akşam verir on kiloyu.
memenin biri gitti. Azap akşam verir, doğru aynen.
Hepsinde dana içiyor.
La memeyle bizim bir işimiz yok arkadaş. Biz bunu damızlık yapmayacağız.
Ya siz besleyeceksiniz.
Tamam besleyeceğiz de besleyecek para iste diyorum buna.
Et de alır. Tamam işte.
Lan nasıl istiyorsun buna iki yüz yirmi lira? Allah'tan kork ya.
Buna mı istiyorum iki yüz yirmi lira ya?
E tamam danasından.
Ee?
La,
yüz liraya bile gelmiyor dana şey inek. Ne diyorsun abi sen?
la bunu yüze kim alır la bunu? La bunu yüze, la yüze bunu kim alır?
Gelmiyor diyorum, gelmiyor diyorum yüz liraya. He?
Abi siz arıza mısınız ya?
He harca.
Lan niye sen ta ne zaman aldın ya bunların eşlerini yetmişlere ya?
Bunlar ondan değildi ki vallahi. O nere arka ha böyle. Onun
Ya bu besleniyor besleniyor. Ben onun garanti beslenmezse getir mal benim param da senin.
besleme bir şey demiyorum. Mal zaten.
Anladın mı? Öyle bir sıkıntı olursa mal benim para senin.
A- Ali abi bak Allah için yap. O inekle bunu bir tutma.
Geçen sene de yaylımda böyleydi, kışın beton gibi oldu.
O inekle bunu bir tut.
Bu ineğin beslendiğinde şaşıracaksın sen.
Tamam bir şey demiyorum.
Anladın mı? Ha.
O inekle bunu bir tutma. Tut. Danayla ikisi.
Hangi inekten bir tutma? Ya onun bunun yarısı kadar o
Ya geçen sene
Ali hocam.
ya.
geçen seneki inek.
Ali Varol kim Ali Varol?
Ali Varol öğrencim.
Sana selamı var.
Aleykümselam Ali.
Tamam üçünü bir yapak.
He?
Üçünü bir yapak.
Üçün bir yapar.
Tamam onu üçünü bir yapak hadi.
Ya niye öyle ayrı ayrı yapalım?
Ayrı ayrı yapmayak. Üçünü bir yapak hadi.
Abi söz ağızdan çıktı. Bu iki yüz yirmi.
Yok abi ben alamam.
Tamam mı? yüz elli de o alırsan.
Tamam Ali Hoca dana sağ kalsın. Bu kısır ineğe bağ ver.
Kaça vereceğim onu sana?
De bakayım kaça veriyorsun?
Ya dana gözünde çok büyük hocam senin.
E yüz lira.
Tamam bunu ver bırak.
Küçük de geleceği var.
Ya dana her şeyden kurtulmuş zaten ya.
Dana kaliteli bir dana ki yani.
Tamam ama daha üç aylıkta buzağa Mehmet hocam sen de muhtarım.
Emmeyi memme işi bitmiş ayırabiliyor yani. üç aylık zaten üç dört aylık buzağı da
üç aylık ama üç aylık buzağı o kadar olmuş. Niye öyle düşünüyorsun ki? Adamın bir yaşındaki buzağısı o kadar olmuyor.
zaten dana yedi sekiz ay geçince bir daha tutmuyorlar.
Sen onu aşı mı attın?
Aşı atmadım. Sizin dananın danası. Anasından dolayı öyle.
Ha bizim dana nerede?
Sizin dana babana soracaksın nerede?
Ha bizim o iki tane dana.
Onu şey.
Abi anası kaliteli olduğu için hayvan kaliteli.
Ha dana tosun iyi değil değil mi?
Tosun da dölleri iyi. Neyse yalan söylemeyelim.
Nankörsün oğlum, nankör Alican.
Nankörlük etmeyelim doğru.
Nankörsün. <laughs> Sayemde sayemde beş tane er, erkek dana aldın.
Çünkü öteki danalar da güzel büyüdü.
Ama nankörsün Alican.
Ne?
Alican bir şey söyleyeyim. Akıllı ol yani.
Tamam.
Şu, şu Mehmet o taraflara git la, o denizin o yanlara git.
Hayır öyle yok. Mehmet gitme bir yere.
<laughs> Diyemezsin.
Bu beni kandırıyor.
Alican ödemesi ne zaman bunun?
Hemen.
Hemen ödeyemem.
Hemen ödeyemezsen ben satamam.
Niye hemen ne yapacaksın ki?
Benim paraya ihtiyacım vardı satacağım.
Neye ihtiyacın var? Tosunun parasını ne yaptın? Sana ne demez.
Oo, bir o kadar.
O kadar daha olsa yetmez bana.
Sana ne deme hadi. Ne zaman ödeyeyim bunu?
Sana düve verek mi düve?
Yok ne yapayım diyor. Ben malları satıyorum abi.
Alican iki yüz lira der misin bunlara?
iki yüz lira diyemem.
De Alican.
Son dediğim iki yüz yirmi. otuz da demiyorum hadi.
iki yüz on dedi.
iki yüz otuz diyecektim de iki yüz yirmi diyorum.
<laughs> Bak şş, buna uyma.
Ha.
Buna uyarsan buna uyarsan batarsın.
Tamam ona uymuyorum. Ben kendi kalbimden geçeni söylüyorum sana. iki yüz yirmi. Al güle güle hayrını gör. Bir şey de demiyorum.
Ya işte ağzını açmaman lazım ya.
Daha da daha da şey
Neye ya?
Vallahi şaka demiyorum ya.
yapma.
Abi neye ağzımı açmam la?
Aman Tayyip nereden gittin bunu?
Allah Allah.
Sen niye gelmedin ya?
Ya emmi.
Bir daha tek gel.
Ya
Kardeş bir şey demiyorum ya.
Çingenleştiriyorsun beni burada.
Zaten cingensin Ali, normal biri misin ki?
Hayır. Şu ineğe sen nereye daha daha. Ne ona bak, ona yüz elli lira istiyor. Niye? E sen de biliyorsun onun kaliteni, bunun kaliteni.
Tamam arada elli milyar fark var ya ya.
Ya elli milyar da onu ne yapacaksın? yüz elli dediğin ineğe ben ne yapayım hadi.
Nasıl ya?
Ben akşam inek aldım yüz yirmi beş liraya. yedi yüz kilo geldi. Götü kestir yine yüz.
Abi bunu da samanla besle. Anladın?
Zamanla ne ne kilo?
Bu kaç kilo? Bu, bu, bu gelmiyor mu sanki beş altı yüz kilo inek?
Yok abi ne yaptın ya?
Ya Allah. Dart canlı canlı beş yüzü altı yüz kiloya yakın gelmez gelmez ya.
beş yüz gelir. beş yüz çok rahat gelir.
Yok abi ne yapıyorsun ya?
Alican.
Hı.
iki yüz lira diyor mu?
Mehmet abi herkes kendini kandırır.
iki yüz diyor mu demiyor mu?
Diyemem abi.
Heh, diyemezsen canın sağ olsun.
Sen de canın sağ olsun.
Adam bizi bekliyor hadi.
Hadi. Senden de bir cacık Ya Tayyip gözümü seveyim.
iki yüz lira diyemedin mi?
Zaten yüz yirmi yüz otuz lira dana ya.
Tamam dana senin olsun, ineğe dana ineğe ver.
Ya ben ayırmıyorum.
Al yüz liraya al hadi.
Alırsan aha böyle al.
Abi danayı gözünde çok...
Tamam hadi al yüz liraya al hadi yine.
Dana güzel tamam ama üç aylık danayı gözünde çok büyüttün abi.
Sizin gözünüzde ne yapayım?
Ya ikisine adam gibi bir şey söylesene.
Abi daha
Ya ben, ben...
on beş gün sonra öderim paranı.
ne söyleyeyim gözünü seveyim. Ya böyle bir şeyi adam iki yüz elliye bu adama verdi ya.
Kim verdi la?
Aa şeyde Aslantaş'tan.
Ne kime verdi?
Buna.
Ben aldım.
A- aldıysan demek ki ona göre bir inekmiş.
Ya Allah Allah.
Erkekten al inekti işte.
Sen mi aldın iki yüz elliye?
He iki yüz kırka.
Ben de senden iki yüz elli istemiyorum. Mehmet Kör iki yüz yirmi istiyorum.
Ya bu boş konu.
Kırma inektir ya.
Ya boş işlerle uğraşma Alican. Ondan sonra diyorsun ki
Tamam söyle sen söyle.
abi iki yüz de şu mala de ki iki yüz ol.
iki yüz diyemem ya öyle iki yüz de de ondan sonra bir de pazarlık mı yapacağım seninle?
Ya bırak şu Mehmet'e uyma. Mehmet zaten sen istemiyor.
Sen de iki yüz al diyor.
Mehmet sen isteyeydi muhtarlar seni sokardı. Bu dönemde sen kazanırdın. Mehmet kendinden başkasını düşünmüyor ki.
Aramıza fit sokma. Biz böyle geçiniyoruz.
Hadi benim inekleri vereyim, vadeli vereyim hadi al.
Ha, al.
Hadi.
Bir şey misin hadi.
Sen iş yapmaya gelmemişsin bakalım.
La hangisini var? Hangini vereceksin?
Ma malların hepsini.
La hepsini ben ne yapayım mallarını? Ben bana bir iki tane ver.
Nasıl yani?
Ben ne yapayım hepsini?
Tamam işte erkek danalı ineği vereyim.
Tamam.
Boş ineği vereyim. Bir de dişi dana işte üçünü.
Az dur erkek danalı ne ke? Onun anası nerede?
Daha işte daha o beyazın öbür tarafındaki. Yan yana bak onlar şimdi aşağıda ikisi de.
Solda ikisi de.
Beyazın altındakilerin ikisi.
He.
Anladın mı? Boş inek sağdaki o da.
Tam boş yine yüz elli lira dediğine mi?
He.
E ne onu kaça vereceksin?
Nasıl kaça vereceğim?
Danalı kaç lira?
Danası yok abi yok.
Yok danalı inek veriyorum dedi, evde danası var onun birinin.
Ha birisi.
Abi bak. Biri o. Bir de o. İki. Bir de evdeki düve.
Sen bak kısır ineğe kaça verin Mehmet?
Dur bak. Ben kafamı karıştırma öyle. Boş şey değil. Üçü tamam mı? beş yüz lira. Vadeli.
Vade ne zamana?
Bir dahaki.
Yok. Aralığın bir numara.
Bak Mehmet.
Hadi.
Çekini yazarım. Çekin burada. Çekini yazarım. Ziraat Bankası'nın çeki. yedi yüz elli lira. Bir çek yazmış yedi yüz yirmi beş.
Hadi benimkini de peşine al da beni rahatlat.
Yo peşin değil abi, çeki veririm, git bankadan al. Benlik bir şeyin yok.
Ben?
Senin de çekini veririm.
Çek olur mu ya çek Allah.
Çekini veririm.
Ama ne yapacaksın lan önümüzdeki? <laughs> Tayyip ne yapacak? Bunun aklındakini söyle bize.
Ya emmi ben de anlamıyorum. Benim başıma borçları şey yapacak herhalde ya.
Gerçekten birini mi buldun? Çağlar'ın anasını bırakıp gitme.
Ya emmi benim korkum da o.
He.
Zaten Kastamonu'ya alışıyorum yavaş yavaş.
Bu aralar Kastamonu'ya gidiyor, iki üç gün gelmiyor, mal arıyorum diye.
Var var bir hallar var. Yalnız gönderme, yalnız gönderme.
Lan bir zevkli oluyor Mehmet. Tren oyna gidiyorum ama soğuk, gece üşüyorum ama yatmıyorum. Otel pahalı, bir buçuk lira. O bu arabada yattım. O şey arabaya koyla hepsini.
Mal tecrübe sana bir buçuk lira ne oluyor ya?
Abi Kastamonu'da arabada yatılır mı ya?
Niye, ne yapayım abi?
Bir, bir mal da alıyorsunuz yirmi lira otuz lira.
Kastamonu soğuk yer.
Niye niye soğuk yer olsun abi, niye? beş saat yatacağım diye bir buçuk mu vereceğim? He? Ali şakayı bırak. Her çekini vereyim, tamam mı? Benlik bir işin yok. Gelsin.
Ya bana peşin para ver. Ben benim ihtiyacım var.
Ben peşinim yok. Abi ihtiyacın çekine göre git ne yaparsan yap.
Ne zamana vereceksin çeki?
Bir aylık.
Yok.
Bir ay çekini git al. Ha, benden bir işin yok Mehmet. Şey, ben çekini yazar veririm.
Karşılıksız çıkarsa nasıl senin işin yok?
He?
Çek karşılıksız çıkarsa.
Abi çıkarsa o zaman da bir de bir tane ineğe gider, ne yapayım?
O zaman da beni ararsınız.
Herkes herkesin karşılığı çıkacak diye bir olay yok. Bu memlekette çok.
Yani ticaret yapılmaz ya sonuçta.
Mehmet, Ali ne diyorsun?
Ne diyeyim abi?
Çekini vereceğim. Ben uğraştırma. Ben git ne yaparsan yap. İstersen şeye git ne?
Abi benim şimdi ödemelerim var. Ben
Abi ödemem varsa kart çekeyim.
ben bir şey nasıl kart çekeceğim?
Tam kart çekeyim. Kredi kartı çekeyim şimdi.
Nereye çekeceğim?
Nereye borcun var?
Sen her mal aldığında kart mı çekiyorsun?
Abi ondan bir kilo
He he.
Allah Allah, böyle bir şey olur mu canım? Hiç düzen nakit parayla hiç gelmiyor
Vallahi tam kart çekeyim.
komisyon alıyorlar ondan.
mu?
Nereden komisyon alıyorlar?
Karttan.
Sen nereden ne, nereye borcun var?
Yemciden çekersek.
Tamam yemciden çekeyim tamam.
Hayır, yemciye değil benim borcum. Kredi kartına borcum var.
He tamam. Ne zamanı?
Abi şu anda
Kaçındayın?
yirmi beşinde son.
Tamam yirmi beşinde paranı al.
Kaç para oldu?
Abi işte tamam paranı al. Ali bak benden para de ki bana bugün de para verdi. Bana zorlama beni. Bana de ki bana yarın sabah para lazım yirmi lira atayım.
Gel buraya gel.
Heh.
Gel.
Tamam.
Gel, sen laftan anlamıyorsun.
Heh.
Sana uygulamalı öğreteceğiz şimdi.
Heh.
Uf. Dur lan, şifreyi niye gösteriyorum ki ben sana? Gel.
Gölgede.
<laughs> Gel. Gel buraya.
Heh.
Ay anam.
Kartlara mı giriyor?
Evet.
Tamam son son ödeme tarihine bak.